Merhaba sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün ikinci TYT fizik denememizin bir başlangıcını yapalım birlikte. Bakalım ne kadar sürede halledeceğiz sizlerle. İlk önce birinci soruda bana bakıyorum, hemen optik olduğunu anlayabiliyorum. İki tane saydam olmayan engelim var. Noktasal bir ışık kaynağım varmış. Ve diyor ki perdede oluşan tam gölge alanları eşit. Bakın şimdi ben ilk bilgiyi aldım. Ne dedi? Tam gölge alanları eşitmiş dedi. Normalde sadece şunu düşünün arkadaşlar. Eğer ki şayet bunların yarıçapları aynı olsaydı, yani aynı büyüklükte iki tane top olmuş olsalardı, şunu çok iyi biliyorum ki öndeki topun gölgesinin daha büyük olmasını bekliyorum, değil mi? Çünkü uzaktakine daha küçük açılarla giderken yakındakine daha büyük açılarla geliyorum. Ama adam demiş ki dikkat edin. Yani biz normalde bunun büyük olmasını beklerdik, bunun küçük olmasını beklerdik. Ama bana ne demiş? Bunlar eşit. Dolayısıyla sizinle bu sıkıntıyı nasıl giderebiliriz? Hocam tabii ki de ne olmasını bekliyorum? Alttaki topun daha büyük bir top olursa ben evet küçük açıyla yollasam da bunun alt sınırı daha büyük olur ve ben bunu üstteki gölgeye eşitleyebilirim. O zaman sizlerle konuşabildiğimiz tek bir şey var şimdilik. B topunun yarıçapı A'dan daha büyük diyebilirsiniz. Neden? Çünkü gölge tam gölge alanlarının perde üzerinde eşit olabilmesi için mesafelerden kaynaklı. Hemen bir baktık hangileri yanlıştır, hangisi veya hangileri yanlıştır demiş. Ben hemen dedim ki engellerin yarıçapları arasındaki ilişki B'nin A'dan daha büyük olduğuydu. Bunun doğru olduğunu biliyorum ya, onun dışında bir şeyleri bilmiyorum. Bir bakalım. Engellerin yarıçapları eşittir. Kaldı ki zaten 3'e doğru dediğimiz için bir yanlış. Kaynak artı x tarafına hareket ettirilirse tam gölge alanları artar. Şimdi evet kaynağı buraya getirdiğinizde tabii ki de ne olacak? Daha büyük açılarla geldiğiniz için ne olacak? Tabii ki de gölgeleriniz bir önceki duruma göre daha büyük olacak. Ama peki sizce yine eşit olabilir mi? Hocam ben bunu nereden düşünebilirim? İlk önce hayırımızı bir diyelim. Neden eşit olmayacak? Şimdi siz artık yarıçapların farklı olduğunu biliyorsunuz. Daha yeni eşit olmasının nedeni aslında benzerlik oranlarının da aynı gelmiş olmasıydı. Dolayısıyla siz bunu buraya getirdiğinizde evet tam gölge alanlarınız artacak, haklısınız ama aynı değeri göremeyeceksiniz. O sadece bu noktalarda geçerli deyip soruyu bitirebilirsiniz. Dolayısıyla yanlış şıkkım Denizli oldu ve 1 ve 2'yi işaretledim arkadaşlar. Şimdi geliyorum ikinci soruya, İvme ile alakalı. Biliyorsunuz ki bu ivme gıcık bir kavram. Hepinizin böyle telaşlandığı bir kısım. Adam bana açıklamış, ivme birim zamandaki hız değişimi. Gençler lütfen şuna dikkat edin soruları okurken. Ben vektörel bir sahada mı çalışıyorum yoksa skaler bir sahada mı? Tabii ki de sizler artık çok iyi biliyorsunuz ivme ve hızın vektörel büyüklükleri olduğunu. Demiş ki evet bunu tanımladı. Bu ifadeden yola çıkarak hangileri ivmeli hareket yapmamaktadır dedi. Hemen bakıyorum. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde hareket etmekte olan bir kutu. Dengelenmiş kuvvet ne demekti? Hatırlarsanız Newton'un hareket yasalarından toplam kuvvetin sıfır olduğu durumlardı. Şayet toplam kuvvet sıfır olursa hemen M çarpı A dediğinizde ivmenin de sıfır geldiğini göreceksiniz. İvmenin sıfır olması ne demekti? Ya benim hızım değişmiyor, sabit hızla aynı yönde ilerliyorum ya da zaten duruyorum demektir.
Dolayısıyla dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olduğu için ivmenin olmadığını zaten konuşabiliriz. Hocam bir de alttaki şıklara bir bakabilir miyiz? Sabit hızla çembersel hareket yapan araç. Şimdi öğrenci burada sabit hızı görüyor. Aa diyor işte yine ivme yok diyor, tamam mı? Ama çembersel harekette arkadaşlar mevzu şu, bir dönme var. Kaldı ki size bunu ivmede de anlatmıştım aslında. Hızının büyüklüğü değişmese de yönünün değişmesi yine bizim için ivmenin var olduğunu gösteriyor. Çünkü ivme vektörel bir büyüklük. Yani hem sayıya bakacaksın hem de yöne bakacaksın. Evet, sayın değişmiyor çembersel harekette, aynı büyüklüktesin. Ama ne oluyor? Yönlerin değişiyor. Dolayısıyla ortada bir ivme söz konusu diyebilirsiniz. Sürtünmesiz ortamda balkondan aşağı düşen bir top yer çekimi kuvvetinden dolayı ne olacak? Yer çekimi ivmesiyle ivmelenecek diyebilirsiniz. Doğrusal yolda hızlanan bir kamyon hızının değiştiğini söylemiş. Yukarı doğru zıplayan bir çocuk. Hızı vardı, hızı azaldı. Dolayısıyla hızında bir değişim gözlemleyebildiğiniz için bu da ivmeli bir hareket yapmaktadır deyip soruyu bitirdiniz. Geldik üçüncü soruya. Sıcak çorba, puding veya sütün soğuma sürecinde üst kısmındaki kaymak tabakası ile alakalı fiziksel kavramı sormuşlar bana. Dikkat edin. Bunu yüzey gerilimi konusunda ben anlattım. Üzerine Milli Eğitim Bakanlığı kitabınızda da mevcut zaten. Hatırlarsanız yüzey gerilimini şöyle temizlikle ilişkilendiriyorduk ve şey diyorduk. Sıcaklığı artırırsak biz bulaşıkları daha rahat yıkıyorduk hatırlarsanız. Ne oluyordu bu durumda? Yani yüzey gerilimi dediğiniz durum birbirlerini tutması azalıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla da aslında sıcaklığın azalmasında da, yani bu çorbanın, pudingin soğuma sürecinde sıcaklığın azalması da yüzey gerilimini, yani bu sistemin üzerindeki zar yapısını daha da belirgin hale getiriyor, artırıyor diyebilirsiniz. Dolayısıyla cevabınız Ceyhan oldu ve soru bitti. Şimdi gençler gelelim dördüncü sorumuza. Tüm hacmi sıvı içerisinde olan bir balonun, hemen bir hayal edelim. Tüm hacmi sıvının içerisinde bir balon varmış. Sıvı yüzeyine doğru yükseldikçe hacmi artar. Şimdi demek ki ben burada öğrencinin aklına şu geliyor. Kaldırma kuvveti mi yapacağım, basınç mı yapacağım? Ben hemen düşünüyorum elimde neler var? Biz sıvının içinde. Dolayısıyla şu an bir basınç uygulanıyor bu balona ve balon yukarı çıkarken de hacmi büyüyormuş. Çünkü hocam şu an burada uygulanan basınca bir bakın. Ne oldu? Balonun dışındaki dış basınç azaldı. Üzerindeki sıvının uyguladığı basınç azaldı. Bu durumda balonun iç basıncının da azalması lazım. Yani hacmini ne yapması lazım? Artırması lazım. Dolayısıyla o zaman hedefimiz ne? Balonun üzerindeki basıncın azalmış olması. Bunu bulduk. Demiş ki fiziksel neden aşağıdaki örneklerden hangisiyle aynıdır? Hedef basıncın azalması. Topuklu ayakkabı giydin. Yüzey alanı daha az. Yüzey alanı daha az olduğu için basıncın daha fazla gitti. İki parmağımızın arasında tuttuğumuz çivinin sivri tarafı, bakın yine yüzey alanı az, basıncın fazla gitti. Çünkü biz hedefimiz basıncın azalması durumu.
Bıçağın sivri tarafıyla daha kolay kesebilmemiz. Sivri taraf yine yüzey alanı küçük. Ne oldu? Basıncı büyük gitti. Ördeklere göre tavukların çamurda batması demiş arkadaşlar. Aradaki fark ne? Ördeklerin ayaklarında perdeli bir yüzey söz konusu. Dolayısıyla yüzey alanları bunların daha büyük. Tavuklarınsa ne oldu? Yüzey alanı daha küçük. Yani yine basıncı büyük olduğu için çamurda battı. Hocam dalgıçların vurgun yemesi. Tabii ki burada farklı faktörler de var ama dalgıçların vurgun yemesi de ne oluyor arkadaşlar? Denizin derinliklerinden yukarıya büyük bir hızla, yani basınç değişimini daha çabuk hissetmelerinden kaynaklanıyor. Ama yine dalgıçlar yukarı çıkarken olduğu için aslında üzerindeki basıncın azalmasından dolayı ani azalmada ne oluyor? Damarlarda sıkıntılar oluyor dedik. Dolayısıyla bunu da hallettik. Gelelim 5. sorumuza. Demiş ki bir kaynağın titreştirilmesi sonucunda ortamdaki şekil değişikliğinin ortam boyunca aktarılmasıyla oluşan dalgalara mekanik dalgalar. Şimdi burada senin bilmen gereken, bakın burada bir direkt ne var? Bir sözlük tanımı var fark ettiyseniz. Burada boğulmanızı istemiyoruz. Burada sen şunu anlamalısın. Aha da bana mekanik dalga soruluyor. Mekanik dalgaların ilerleyebilmesi için maddesel ortama ihtiyaç vardır. Tamamdır. Verilen örneklerden hangisi veya hangileri mekanik dalgadır? Yani senden istediğimiz 10. sınıftaki dalgaları ikiye ayırmıştınız ya, mekanik ve elektromanyetik dalga diye. Ne görmüştünüz? Mekanik dalgalar ortama ihtiyaç duyuyordu ve 10. sınıfta gördüğünüz yay, su, ses, işte ip, bunların hepsi bizim için maddesel ortama ihtiyaç duyanlardı. Bunun dışında elektromanyetik dalgalar da boşlukta da yayılabiliyordu. Maddesel ortamda da yayılabiliyor ama boşlukta da yayılması önem arz ediyordu. Hemen bakalım hangileri mekanik dalga? Gökhan misafirlerine yaptığı sufleyi ısıtmak için mikrodalgaya koydu. Dolayısıyla ışınlarla bir şey var. Dolayısıyla bu elektromanyetik dalga, yani ortama ihtiyaç şart değil. Ortama ihtiyacı yok her zaman. Yusuf misafirlerini beklerken zilin çaldığını duyunca yerinden fırladı. Zil çalması, yani bir ses dalgası söz konusu. Dolayısıyla bunun da mekanik bir dalga olduğunu biliyoruz. Sonra bakalım Zeynep çiçekleri sulamak için balkona çıktığında güneş ışığı yüzüne vurdu. Yine bir ışık var, o zaman o da elektromanyetik dalga. Biz istiyoruz ki mekanik dalgaları konuşabilelim. Yani yalnız iki hocam deyip hemen soruyu hallettiniz. Gençler şimdi gelelim 6. sorumuza. Ne demiş? Fiziğin alt bilim dallarından hangisiyle alakalıdır? Size bir paragraf vermiş ve bu paragraftan belli kelimeleri anlamlandırabilmeniz istenmiş. Bir mürekkep balığı var. İçine çektiği deniz suyuyla kas boşluğunu genişletir. Daha sonra kaslarını güçlü bir şekilde sıkarak bilmem ne suyun çıkış yönüne ters yönde saatte yaklaşık 40 kilometre hızla hareket eden mürekkep balığının bu hareketini açıklayan alt bilim dalı. Bakın hızdan bahsetmiş, hareketten bahsetmiş, işte kaslarını nasıl kullandığından, kendini nasıl iteklediğinden bahsetmiş. Biliyorsunuz ki biz maddelerin hareket, denge kısımlarını nerede işliyorduk sizlerle? Mekanikte işliyorduk. Dilerseniz bir eleme yöntemine girebilirsiniz. Isı, sıcaklık hiç böyle bir bilgin yok. Atom çekirdeğiyle alakalı hiçbir bilgi verilmemiş. Atomlarla alakalı hiçbir bilgi verilmemiş. Işıkla alakalı hiçbir bilgi verilmemiş gibi de kendinizi test edebilirsiniz. Geldik son sorumuza.
Farklı uzunluk ve alanlarına göre aynı telden yapılmış ABC dirençleri şekildeki gibi bağlanmış. Bana demiş ki üzerinden geçen akım şiddetlerinin büyüklüklerini bana bir sırala. Şimdi arkadaşlar burada öğrenci bir geriliyor. Çünkü ben özellikle elektrik konusunda gergin hissediyorsunuz. Bana verilenlerden gitmeye çalışacağım. Boy var, 2R var. Boya 2R. Ha dedim, o zaman benim aslında konuşmamı istedikleri şey şu durum. Rho L bölü A. Rho dediğimiz şey neydi? Telin cinsine bağlıydı. Aynı telden yapılmışlar. Sadece kesit alanları ve boyları farklı. Ama öğrencinin diğer hatasını söylüyorum. Bunu hatta arkadaşlar şeyde de görebilirsiniz. Bu su cenderelerinde, pistonlarda da yapıyorlar. Şimdi 2R'yi görünce öğrenci direkt atlıyor ve diyor ki evet L bölü 2A diyeyim diyor. Oysa bana yarıçapını vermiş. Benim için yüzey alanı önemli. Yüzey alanını nasıl buluyordum? Tabii ki de yarıçapın karesiyle. Çünkü iki boyuttaydı ya. O zaman ben buraya gelip izin verirseniz 4A diyorum. Buraya gelip A diyorum. Bunun karesini alıyorum, 4A diyorum. O zaman bir sıralayalım. A'nınkini ro'lar aynı olduğu için sadece diyorum ki L bölü 4A. Geliyorum B'ninkini konuşmak istiyorum. L bölü A kadar. Geliyorum C'ninkini konuşmak istiyorum. O da 2L bölü 4A kadar. Sadece bunları yazdım. Yarı çapları düşmedim, alanları buldum. Şimdi bakın buradan ne geldi? 1 bölü 4. Oran yapalım 1. Buraya gelelim 1 bölü 2. Şimdi bunlar güzel değil. O zaman çünkü hani rasyonel sayılar insanı biraz yıpratıyor ya. Ne yapalım? Hepsini 4 ile genişleteyim. 4 ile genişlettim. Buna o zaman 1R dedim. Bunu 4 ile genişlettim. Buna geldim 4R dedim. Bunu 4 ile genişlettim. Geldim 2R dedim arkadaşlar. Hemen yazıyorum. C 2R kadarmış. Geldim B 4R kadarmış. Geldim A R kadarmış. Şimdi hocam şimdi ne yapacağım? Voltajı da vermemişler. Nasıl bulacağım? Hiç bununla cebelleşmenize gerek yok. Çünkü sizin devrelerde bilmenizi istediğimiz tek bir ayrıntı var. Seride akımlar aynı, paralelde de voltajlar aynı. O zaman hemen şuraya baktım. Buradaki volt umurumda değil. Bunlar paralel. Dolayısıyla aynı volt değerini görmemiz lazım. Peki ben voltu nasıl buluyordum? Akım çarpı direnç diye. O zaman diyorum ki buradan I kadar akım gitse 4 gelsin çarpımları. O zaman buradan da 2'yi kadar akım gitsin ki paralelde voltajları eşitlemiş olalım. Bir akım gibi hayal edin kendinizi. Çıktığınız üreteçten burada 2'ye ayrıldınız. 2'ye 3, 2'ye 1. O zaman hocam buradan da ne olacak tabii ki de 3 tanesi de buradan gelecek. Bakın hiç girmedim çünkü benden oran istiyor. Direkt akım değerini istemiyor. O zaman ne dedik sizlerle? A'dan geçen daha büyük, sonra C, sonra da B'dir deyip A, C ve B, o da Ceyhan şıkkını verdi bana ve soru bitti. Umuyorum ki yararı olmuştur. Devamı gelecek. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Bol bol TYT ve AYT, hatta seviyeyi biraz daha zorlaştıran denemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.